Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'e daha önce kırk bin yedi yüz elli ve kırk bin iki yüz elli desteklerinden bahsetmiştik. Tutunamadığı takdirde otuz sekiz bin bölgesine gelebileceğinden bahsetmiştik. Tam olarak otuz sekiz binlere gelmeden bir tepki aldı. Ancak şu anki görünüm hala pozitif değil. Dominans tarafına birazdan değineceğiz. Zaten dominans yükselmeye devam ediyor. Bitcoin tarafında kırk bin iki yüz elli altında kaldığı sürece otuz yedi bin dokuz yüz yetmiş ikiye gitmesi çok çok olası duruyor. Birkaç hafta sonra ise haftalıkta çok güçlü desteği olan otuz bir yedi yüz altmış beşi ben hala bekliyorum. Bu bölgeye gitmesi çok olası. Çünkü haftalıkta dediğim gibi çok güçlü olan bu direnç daha önce kırılmış ve reteste gelmemişti. Şu anki mevcut piyasa yapısına baktığımızda ise otuz yedi bin dokuz yüz yetmiş ikinin aşağısına ineceği ve otuz iki binlere doğru gideceğini söylemek çok çok yanlış olmayacaktır. Dominans tarafına baktığımızda ise daha önce çok fazla uyarı yaptık. Bizi sıkı takip edenler biliyorlar. Bu bölgede onayını aldığından bahsetmiştik ve altı yirmi altı seksen dördün hedefleri olduğundan bahsetmiştik. altı yirmiyi geçtikten sonra altı elli gibi altı yirmiye tekrar onayına geldi. Şu anki görünümü pozitif durumda. Bildiğiniz gibi dominansın artması demek altcoin'lerde düşüş demek. Şu anki görünümde de dominansın artma ihtimali yüksek olduğundan dolayı altcoin'lerde düşüş devam edecektir arkadaşlar. altı yirmi üzerinde kaldığı sürece altcoin'lerde düşüş devam edecektir. altı yirmi altına sarkar ise dominans altcoin'lerde yeşillenme görebiliriz. Ancak şu anki görünümde altı seksen dörde gitme ihtimali yüksek duruyor. Bu da altcoin'lerde yüzde on beş yüzde yirmi beş arasında bir erime demektir. Bu bölgelerde çok bahsettik. Dominansın altı yirmi ve altı seksen dört hedefi olduğundan. Çok fazla arkadaş long pozisyonda hala devam etti. Ancak buradaki yükselişle çok fazla lik olan arkadaşlar var. Çok üzgünüz. Çok fazla uyarı yaptık burada. Şu anki uyarımızı tekrarlıyorum. altı yirmi üstünde kaldığı sürece altı seksen dörde hedefler. Bu da altcoin'lerde ortalama yüzde yirmi civarında bir düşüş demektir. altı seksen dörtte burası ciddi bir direnç, güçlü bir direnç. Buradan yiyeceği satışlarla altcoin'lerde tekrar yeşillenme göreceğiz. Ancak şu anki mevcut görünümde ne yazık ki olumlu bir senaryodan bahsetmek altcoin'ler için çok çok zor. Birkaç tane altcoin inceleyelim beraber.
Elinde Dusk U S D T olan arkadaşlar var. Arkadaşlar Dusk'ta sıfır otuz kırk iki haftalıkta çok güçlü bir direnç. sıfır otuz kırk iki bölgesi ciddi şekilde satıcıların olduğu bir bölge olacak. Buralardan short denemek daha mantıklı olabilir çünkü R S I zaten en tepede. Bir yükseliş sonrasında otuz kırk iki civarında bize bir short fırsatı sunacaktır. otuz kırk iki üzerinde kalıcı olabilirse, ki zor duruyor, o zaman yükseliş devam beklenir. Buralarda gelecek iğneler için yüksek marjin işlemlere girmek tehlikeli olabilir. Yani burada hızlı bir yüzde beş yüzde on civarında yukarı iğne atıp likide ettikten sonra düşüş gelebilir. Elinde Dusk olan arkadaşlar sıfır otuz gibi kar satışı gayet mantıklı olacaktır. Yine çok sorulanlardan C H Z'ye birlikte bakalım. Arkadaşlar C H Z haftalıkta sıfır on elli iki bölgesini daha önce bahsetmiştik. Güçlü bir direnç bölgesi olduğundan bahsetmiştik. Burada tutunamayıp satış yemişti. Tekrar denedi, tekrar satış yemişti. Şu anda üstünde seyrediyor. C H Z için görünüm pozitif. Hedef olarak ise şu bölgeler sıfır on üç bölgesi yükselişlerin devamında C H Z'de görebileceğimiz bölgeler. Buralarda long pozisyon deneyen arkadaşlar sıfır on elli iki altındaki kapanışlarda kesinlikle stop olmak durumundalar. Bu bölge üzerine daha önce tutunamadığında ne kadar sert satışlar yediği zaten görülüyor arkadaşlar. sıfır on elli iki üzerine tutunamayan C H Z'de ciddi satışlar görebiliriz. Bu bölgede tutunan C H Z ise sıfır on üçlere doğru gitmek isteyecektir. E N S'e bakalım. Daha önce zaten çok fazla paylaşmıştık. E N S şu bölgelerdeyken on altı otuz altıya gitme ihtimalinden bahsetmiştik ki bu bölge geldi arkadaşlar. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Buradan long fırsatı vereceğinden bahsetmiştik. on altı otuz altılardan on dokuzlara doğru güzel bir yükseliş görmüştük. Şu anda düşen bir trendde ve on altı otuz altı üzerinde. on altı otuz altı üstünde kaldığı sürece yirmi altmış beş ve yirmi dört doksanı tekrar hedefleyecektir. Ancak burada long pozisyon alanlar için on altı otuz altı altındaki kapanışlarda kesinlikle stop olmak zorundayız. Çok sert düşüşler görebiliriz. Takip edilmesi gereken seviye ister margin ister spotta olun on altı otuz altı. Lütfen bu rakamları not alın. Zec'e bakalım birlikte.
Arkadaşlar Z E C'te haftalıkta on yedi on üç, bakın haftalıkta on yedi on üç çok güçlü bir destek bölgesi. on yedi on üçte bu bölgelerde Z E C mükemmel bir alım fırsatı bize sunacak. Gerçekten mükemmel bir alım fırsatı sunacak ve yirmi sekiz yirmi dokuzları hedefleyecek. Burada mükemmel bir kar marjı bize sunacak. Yapmamız gereken şey sabırla fiyatın buraya gelmesini beklemek. Daha önce bu bölgeye yaklaştı, tepki aldı. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar, tepe, alçalan tepe, dip, alçalan dipler. Bu bölgeye ben gelmesini bekliyorum ve burada bir long pozisyon deneyeceğim. Ama sabırla on yedi on üç, on yedi yirmi bölgesini ben bekleyeceğim. Hedefleyeceğim bölgesi yirmi sekizler olacak. Şu anda buradan long denemek çok doğru değil. Özellikle dominansın yükseliş beklentisinde burada long işlem alıyor olmak çok mantıklı değil. Alçalan tepeler, alçalan dipler yapıyorken özellikle. Sabırla bekleyebilecekler için on yedi on üç muazzam bir alım fırsatı olacağını düşünmekteyim. Çok sorulanlardan R N D'ye bakalım birlikte. Simetrik üçgen formasyonu mevcut. Şu anda üç altmış bölgesi, daha önce burayı vermiştik. Düşüşlerde buralara gelebileceğini söylemiştik. Küçük bir tepki aldı. Şu anda üç elli sekiz, üç elli dokuz yükselen trend desteğimiz. Ancak dominansı göz önüne aldığımızda aşağıya kırma ihtimali daha yüksek. Zaten simetrik üçgenlerde yön yüzde ellidir arkadaşlar. yüzde elli yukarı, yüzde elli aşağıdır. Bu yüzden kırılım gelmeden simetrik üçgenlerde long veya short denemek çok sağlıklı değildir. Şu anda R N D R'de kenarda bekliyor olmak bence daha sağlıklı. Çok sorulanlardan D O T'a birlikte bakalım. Hatırlayanlar beş seksen dokuz bölgesinden bahsetmiştik, haftalıkta güçlü destek. Buralarda iken beş seksen dokuz olmasa bile beş doksan yedi bölgesine kadar düştü. Aldığı tepki çok cılız. Çok büyük alımlar henüz gelmedi. Ben hala beş seksen dokuz bölgesini bekliyorum. beş seksen dokuz bölgesinde long fırsatı bize verecektir. yedi doksan hedefiyle. beş seksen dokuz beş doksan bölgesinde denenecek olan longlarda burası hedeflenirken beş seksen beş beş seksen gibi fiyatlar görürsek kesinlikle ve kesinlikle stop olmak zorundayız. Çünkü çok sert satışlar görebiliriz. Burası çok güçlü bir destek arkadaşlar. Spot alımlar için güzel, ancak margin işlemlerde buralarda kesinlikle stop olmak çok çok önemli.
Daha önce paylaştığımız M K R'ye bakalım. Kırılımlarda bin beş yüz bölgesinde buralarda paylaşmıştık arkadaşlar. Ve bin beş yüz on ikinin yatay bir destek olduğundan bahsetmiştik. Kırılım sonrasında bin beş yüz on ikide gördüğünüz gibi nokta atışı alım fırsatı vermişti bizlere. Daha sonrasında çok sert satışlarda yine bin beş yüz on iki bölgesi destek olarak çalışmıştı. Şu anda görünüm M K R'de pozitif durumda. Ancak M K R'de iki bin iki yüz elli bölgesi yükselişlerde önümüze direnç olarak çıkacak. iki bin iki yüz elli üstünde kalan M K R daha yukarıları hedefleyebilir. Ancak elinde bulunduranlar için şu anda iki bin iki yüz elli bölgesi kar almak için güzel bir bölge. Düşüşlerde bin beş yüz on iki tekrar güçlü bir destek olarak karşımıza çıkacak. Mevcut görünümde bir negatiflik yok gibi arkadaşlar. Elinizde olan coinler varsa bir sonraki videoda incelememiz için yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.